Zeus'un bir özelliği var. Acilen onu almalıyız. Bu şekilde manamız bitiyor çünkü. Lütfen öl artık. Kolay geçtik de kolay geçmedik arası. Hızlı geçtik ama onu söyleyebilirim. Tamam. Maten bahçelerde şimdi eli böyle avuçlu bir şey arayacağız. Önemli olan o. Onda bir özellik var. En yüksek lütfunuzu 2 çarpı yapıyor. Ben onu arıyorum. Bu ne la? Şu çekişten de çok umutluyum aslında. Ah, durduk yere 11 vurmak ne demek la? 11. Çok babacım 11 ya. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Bak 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 bak. Bak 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 bak. İki parçaya ayrılması çok iyi. Ama artı 10 ham hasar da çok iyi. Hem de geri püskürtüyor. Sanırım aldım. Hadi bismillah. Parayı da alalım, lazım olur. Bir tek burası mı var ya? Lan niye direkt boss? Ben buranın boss'unu hatırlamıyorum ya. Hatırlıyor muyum? Hatırlamıyorum. Abo, evet hatırlıyorum. Dur bakalım. Hepsini bir kara bulut bıraktım. Ortadakine de bıraktım şimdi. Şehametim çok güçlü. Deli dehşet güçlü şehametim. Yani ne işime yarar bu bilmiyorum açıkçası ama aldık yani mecburiyetten. Saldırılarını iki kez vurma ihtimali. Hem de destansı geldi. Özür diliyorum. Özür diliyorum. Heh, bak geldi. İşte bu avuçtan bahsediyorum. Şimdi bunda benim istediğim şey gelirse